Buradan yem alıyorlar. Irmaktaki balıkları böyle besliyorlar. Aa, bir tane de yılan var ileride. Bilmiyorum gözüküyor mu? Vallahi onun balık herhalde yedi ha. Balık onu yuttu herhalde. Balıklar vahşi maşallah. İyi büyümüşler ha. Oh, burada daha çok balık var. Hemen bakalım. Bu ufaklıklar besliyor balıkları. Böyle bir çuval var. Bunlar için herhalde kutsal ya bu balıklar. Urfa Balıklı Göl gibi. Tabii ki burada ırmak. Burası ırmak. Böyle güvercinler var. Burada da var balıkları besleyenler. Ay. Evet. Ee, bayağı büyük ya bu balıklar. Sanırım bu Bangkok'taki bu nehirde yüzen bu balıklar kutsal. Evet, burası böyle bir yer.
Bu arkadaş da ekmek atıyor. Oo. Adeta balık kaynıyor vallahi burada. İnsanlar besliyor. Fish food.
Yes, seafood.
Aa, fish food. Böyle bir çuval balık yemi getirmişler. Besleyecekler şimdi balıkları. Aa, burası böyle. Böyle geldiğimiz zaman burada Monk abimiz var. Burada yine balık yemi falan satıyorlar. Yine burada bir tapınak var. Evet, burada piyango bileti satan arkadaşlar var. İlginç. Evet, burada da kitaplar falan var. Burada ibadet ediyorlar. Gördüğünüz gibi. Şu çok ilginç. Böyle iskelet resmi var. Böyle ibadet ediyorlar. Tütsü, tütsü yakıyorlar. İleriden satın alıp gelip burada ibadet ediyorlar. Burada da böyle
ขอขอบคุณท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่มาร่วมทำบุญ สวด วาระของหลวงปู่ ขอ ให้ท่านและครอบครัวของท่านมีแต่ความ สุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกท่าน ค่ะ
yağlı kandiller var. Buradan şimdi buraya para atıyorlar. beş dolar, beş baht, on baht her neyse. Burada var paralar. Böyle bir heykel var.
Hmm. Parayı attıktan sonra böyle yağ, yağ döküyorlar ateşe. İbadetleri bu şekilde. Evet, burada da böyle hediyelikler var. Buradan alınıyor. Zannederim orada ibadet ettikleri yere bırakılıyor. Burası böyle bir alan. Şehir merkezinde. Bangkok.